Merhabalar. Devam eden zamanlara dair örnekler yapıyorduk. İngilizce'de bir fiilin devamlılığını, bir hareket fiilinin devamlılığını ifade etmek için ing yani ing eki kullanılır fiilin sonuna. Onun zamanını vermek için de başına be fiilinin am, is, are, was, were veya been halini getiririz. Şimdi Türkçedeki karşılığı bu ekin yor, doğru, ama Türkçe'de yor dediğimiz her şeyi İngilizce'de ing fiilini ekliyor muyuz? İngilizce'de fiilin sonuna ing ekliyor muyuz? Ona dair bakacağız. Dili konuşmamız için net olması lazım kafamızda. Doğru bilmemiz lazım. Veya ikisini birden kullanılabileceği hallere de bakacağız. Mutlaka siz de sesli olarak tekrar edin. Hem de bu fiillerden bildiğimiz bilmediğimiz var mı? Onları da iyice netleştirmiş olalım. Şimdi İngilizce'de bir hareket fiilleri var, bir de durum fiilleri var. Ne demek bu? İngilizce'de bir şeyin devamlılığını söylenmesi için mantık şudur. Onun gözle gözlemlenebilen bir eylem olması lazım. Yani nerede başlıyor, nerede bitiyor, ne kadar devam ediyor onu görmemiz gerekiyor. Bunun olmadığı durumlarda genellikle bunu tercih etmiyorlar. Tabii ki istisnaları var. Peki sadece durum belirtilen, dıştan çok fazla gözlemlenemeyen bu fiiller hangileri? Çok sık kullanılan, bizim de aslında bildiğimiz fiiller ama yine de bir tekrar edip netleştirmekte fayda var. Bakalım başlık başlık. Mesela feelings yani hislerimizi ifade eden fiillerde bu ing ekini çok fazla tercih etmiyoruz. Genel kullanım bu ama yüzde bir oranında bir istisna her zaman söz konusu olabilir. Şimdi severim nasıl diyeceğiz? Sevmekten hoşlanmak like. I like diyoruz. Yani biz Türkçe'de seviyorum dedik diye oraya ing eklemeyeceğiz. I like. Nokta nokta siz oraya bir şey ekleyin. I like cats. Kedileri severim. Mutlaka siz de söyleyin çünkü fiili, fiili bilmemiz önemli değil. Ağzımızdan çıkanı hatırlayacak beynimiz, dilimiz. Dolayısıyla ağzınızdan çıkması önemli. Kural unutulacak bir şey ama fiilin kullanımı pratiğiyle beraber hatırlanacaktır. Eğer çok seviyorsanız onun üst seviyesi bayılırım anlamında love, I love, bayılırım. Tabii ki ilişki söz konusuysa aşık olmak, sevmek anlamında da kullanılabilir. Mesela I like fish, balığı severim. I love, I love chicken. Tavuğa bayılırım diyebilirsiniz. Çok severim anlamında kullanılabilir. Nefret etmek fiili de yine ing ile tercih edilmeyen bir fiil. I hate. Hiç sevmem, nefret ederim. Evet, dislike gibi. Tercih ederim fiilini yine kullanıyoruz. Tercih etmek. Siz de bir kendinizi deneyin bakalım, hatırlıyor musunuz? I prefer. Başka yapılar da var tabii ki ama fiil olarak prefer'ı kullanabilirsiniz. I prefer. İsterim. I want. Yine istiyorum da deseniz Türkçe'de ne derseniz deyin onun İngilizce'de karşılığı I want. Evet. Dilemek var. Biraz daha kuvvetlisi. Bu da want'ın kuvvetlisi. Like ve love gibi. I wish. Keşke, dilerim, dilerdim. Evet. İhtiyacım var.
I need. Bakın Türkçesini düşünmeniz çok önemli değil. İngilizcesini söyleyin ki kullanımı ağzınızda yerleşsin. Umursarım. I mind. Do you mind kalıbımız vardı. Senin için sakıncası var mı? Problem olur mu? Mahsuru var mı? Ya da yapsan olur mu anlamında. Mind, umursamak. Bakın aslında bir isim olarak da kullanımı var. Zeka, akıl diye. Mind umursamak olarak da dikkat etmek olarak da kullanılabilir. Burada tek bir anlamını veriyorum fiillerin yerden dolayı. Önemserim. I care. Take care diyoruz ya, kendine iyi bak, dikkat et, önemse. I care. Ben önemserim, bakarım. Hissediyorum. I feel. Şimdi I am feeling desek ne olur? Hiçbir şey olmaz aslında. Bazı fiiller birazcık iki türlü de kullanılabiliyor. Ama genel kullanımlarını veriyoruz buraya. Dilin içinde gezerseniz siz de nerelerde hangi kullanımın daha çok olduğunu görürsünüz. Diğer bir başlıkta da ses, senses yani duyular, duyu organları ile ilgili durumlar dışarıdan çok fazla gözlemlenemediği için. I see, görüyorum. Şimdi biz Türkçe'de hep görüyorum demeye alışmışız. İngilizce'de de bunu başka türlü söylemememiz lazım. Ama bunun diğer bir kullanımını görebiliriz. I am seeing derse biriyle görüşüyorum anlamında kullanılmıştır o. İstisnaları son kısımda beraber bakacağız. Duyuyorum, I hear. Kokuyor, it smells. Kokmak anlamında, smell'in kokmak anlamı bu şekilde söyleniyor. İstisnalarda öbür anlamını da vereceğiz. Tadında. Şimdi tadıyor demiyoruz biz ona. Biz onu şöyle şöyle tadında. It tastes. Bakın bunları ekleyin. It smells nice. Güzel kokuyor. It tastes terrible. Tadı berbat. It tastes terrible. Kulağa gelmek. It sounds good. Bunun it'ini çoğu zaman söylemezler. Böyle böyle yapmaya ne dersin? Sounds good. İyi fikir. Bakın geniş zamanda am, is, are, ing ile kullanılmıyor çoğunlukla. Görünmek anlamında birkaç fiilimiz. It looks. Look'un bakmak anlamı da var ama biz burada görünmek anlamında kullanıyoruz. It looks, görünüyor. It looks good. Güzel görünüyor. It, look, it looks wonderful. It looks amazing. Harika görünüyor diyebilirsiniz. Seem kullanılabilir. O da görünmek anlamında veya appears. Onun da görünmek anlamı var. Düşüncelerimizi, genel düşüncelerimizi de yine bu şekilde ifade edebiliriz. I think. Bence, ben böyle düşünüyorum. Genel düşüncem. Şimdi dışarıdan bakan birisi bana bakarak düşüncemi anlayabilir mi? Yani bu eylem devam eden bir eylem değil bu mantıkla, genel düşünce mantığıyla. Nerede başladığını, nerede bittiğini, bu benim genel düşüncem. Evet, değişebilir ama genel düşüncem gözle gözlemlenemiyor. Biliyorum, I know. Bakın Türkçedeki her yor ekinin karşılığı İngilizce'de ing olacak diye bir şey yok. Anlıyorum, I understand, I get it. Get'i de bu anlamda kullanabiliyoruz demiştik. İnanıyorum, I believe. Şuna inanıyorum ki, bu da think'in biraz daha kuvvetlisi anlamında da kullanılabilir. Yani sana inanıyorum da olur, I believe you. Ama şu konuya yüksek oranda inanıyorum, düşünüyorum anlamında I believe.
I believe he is at home. Mesela I think he is at home. Evde olduğunu sanıyorum. I believe he is at home. Büyük ihtimalle evde. Daha kuvvetli. Evet, sanırım. I guess. Bir diğer kullanımı da I suppose. Sanırım öyle. Evet. Yani I mean, kastetmek. Şunu demeye çalışıyorum. I mean yani anlamında çok kullanıyorlar. Şüpheleniyorum. I doubt. B'sini söylemeyeceğiz. I doubt. Hatırlıyorum. I remember. Bakın, Türkçedeki yorlarına aldanmıyoruz. I remember. Mutlaka İngilizcelerini söyleyin. Unutuyorum. I forget. Katılıyorum. Aynı fikirdeyim. Kabul ediyorum. I agree. I agree. Katılmıyorum. Disagree de diyebilirsiniz. Değil mi? I disagree. Yani farklı fiiller de var. Kullanabilirsiniz. Değer veriyorum. I value. I value. Değer veriyorum. O nokta noktalara siz bir şey ekleyin. Aklınızda kalsın. Sizin için önemli ve doğru olan şeylerle söylerseniz hatırlamanızı kolaylaştıracaktır. I value your opinion. Senin görüşüne, senin fikrine değer veriyorum. Evet. Sahiplikle ilgili durumlarda mesela I have. Değil mi? Have'in başka kullanımlarında ing'li kullanımı var. Ama bu sahip olmak anlamında öyle kullanmıyorlar. Own, I own, sahibim. Evet, ait olmak var bir de. It belongs. Kimin bu çanta? It belongs to me. Bana ait. To ile devam eder genellikle. It belongs to you. Veya yerle kullanabilirsiniz. I belong here. Ben buraya aitim. I don't belong here. Ben buraya ait değilim diyebilirsiniz. Maliyetinde it costs. He, she, S geliyor fiillerin sonuna. It costs. Maliyetinde şu kadar değerinde. It costs two hundred dollars. Değeri iki yüz dolar. iki yüz dolara mal oluyor. iki yüz dolar değerinde. Evet. Ağırlığında it weighs. It weighs. Ağır gelmek, ağırlığında olmak. İçeriyor. It contains. It contains sugar. Mesela ne? Avoid Coke. Koladan uzak dur. It contains too much sugar. Çok fazla şeker içeriyor. İçermek, içinde bulunmak. Container diyoruz ya biz Türkçe'de içine bir şeyler konulan e, o durumlara. It contains. Oluşmak var bir de it consists. Oluşmak, meydana gelmek. Mesela it consists of six parts. Parts. Altı bölümden oluşuyor. Tamam. Güzel. Şimdi ikisinin birden kullanıldığı bazı durumlara bakalım, istisnalara. Şimdi look'un iki tane anlamı var. Birisi görünmek, birisi bakmak. Şimdi görünmek pasif bir durum. Yani gözle gözlemlenemeyen bir durum. O yüzden de onu geniş zamanla kullanacağız. I N G'siz. You look good. İyi görünüyorsun. You look good. Ama bakmak anlamında dışarıdan birinin bir şeye bakıp bakmadığını söyleyebilirsiniz. Devamlılığı gözlemlenebilir. O yüzden why are you looking? Niye bakıyorsun? Bakın ing'i koydum. Mutlaka başında da be fiili olacak. Why are you looking? Am is are'da be'mizin hali. Neden bakıyorsun? I am not looking. Bakmıyorum. Bu durumda ing'li kullanabilirim. Şimdi think.
İki tane fiili var think fiilinin. Bir görüşünde olmak, genel görüşe sahip olmak. Bir de aktif olarak elini, başını elinin arasına al, ellerinin arasına alıp düşünmek, değil mi? Şimdi I think, bence you're right. Sen haklısın. I think you're right. Aktif olarak ne yapıyorsun? Bir dakika ya, düşünüyorum. Wait, bekle. I'm thinking, düşünüyorum. I'm thinking. Bu tür durumda da ing ile beraber kullanabiliriz. Şimdi have fiiline bakalım. Sahip olmakta ne dedik? Gerek yok. Kullanmıyorlar. Ama bir de yaşamak, başından geçmek, tecrübe etmek anlamında var. Şimdi iyi zaman geçiriyorum, zorluk yaşıyorum anlamında da have'i kullanıyoruz. Şimdi I have two kids. İki çocuğum var. Burada ing'le işimiz yok. I have two kids. Ama zorlanıyorum. I am having trouble. Eğleniyorum. I am having fun. He is having fun. Tecrübe etmek, experience anlamında kullanılırsa zor zamanlar yaşıyorum, sahip oluyorum anlamında o zaman ing'li kullanıyoruz. See, görmek, anlamak anlamı var. Bir de görüşmek anlamı var see'nin. Birebir sözlükte yazan. Evet, I see. Görüyorum anlamına da gelebilir, anlıyorum anlamına da gelebilir. Yani soyut olarak görmek anlamına da gelebilir. Görüşmekte de I am seeing someone. Ya işte değil mi? İlişkilerde kullanabilirsiniz. İşte benimle çıkar mısın? I am seeing someone. Biriyle görüşüyorum. Yani çıktığım birisi var anlamında kullanılabilir. Veya bir müşteriyle görüşüyorum anlamında da kullanılabilir. İlla ilişki olmak zorunda değil. Be fiiline de bakalım. Şimdi be olmak. Onu am is are'a was were'e çevirerek direkt tek başına kullanabiliriz. Tek başına be ile will be diye de kullanabiliriz. Bir de hareket etmek, davranmak anlamında da kullanılabilir. Davranmak. Şimdi you are silly. Hareket etmek, davranmak anlamında. You are silly. Ya işte şebek, şebeğin tekisin diyor. You are silly. Silly komik demek, birazcık şaşkın demek, şapşal demek. Biraz çok sert değil, stupid gibi değil ama you are silly işte şaşkın anlamında kullanabiliriz. Şaşkınca davranıyorsun anlamında you are being silly. Şaşkınca davranıyorsun. You are being silly. Şimdi taste'in iki anlamı var. Tadında olmak. Yani pasif olarak nesnenin kendisi için de kullanabilirsiniz. Yiyeceğin kendisi için de kullanabilirsiniz. Veya tatmak olarak kişi için de kullanabilirsiniz. İki taraflı. Şimdi it tastes good. Tadı güzel. İyi bir tat veriyor dışarıya ama bu gözle gözlemlenemez. O yüzden başlangıcı bitişi olmaz. Ama ne yapıyorsun? Şu an yemeğin tadına bakıyorum. I am tasting the dessert. Tatlıyı tadıyorum. I am tasting the dessert. Tatlıyı tadıyorum. E, tatlıyı tadıyorum. İlginç beraber söyleyince. Evet. Smell, kokmak anlamı da var, koklamak anlamı da var. Kokmak anlamında yine it smells terrible. Pasif durumdayken ing eklemiyoruz. Öyle kullanmıyorlar. It smells terrible.
Ney? Kokusu berbat, kötü kokuyor. Veya koklamak anlamında kullanabilirsiniz. She is smelling the flowers. Çiçekleri kokluyor. She is smelling the flowers. Bakın, bu gözlemlenebilen bir şey. O yüzden de ing ile beraber kullanıyoruz. Şimdi weigh, bir tane daha örnek yapalım. Weigh ağırlığında olmak var. Bir de tartmak anlamı var. It weighs twenty kilos. iki, yirmi kilo ağırlığında, yirmi kilo çekiyor deriz ya bizde. Onun gibi yirmi kilo ağırlığında. Ama ne yapıyorsun? Altını tartıyorum. I'm weighing the gold. Bu weigh'in tabi soyut anlamları da var. Burada hepsine girmiyoruz. İşte ağırlığını koymak, işte baskın çıkmak anlamları da var. Oraya girmiyoruz. I'm weighing the gold. Altını tartıyorum. Bu tür kullanımda da ing'li kullanabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi bu fiilleri ağzınızdan çıkması önemli. Tekrar söylüyorum, aldanmayın liste gibi durduğuna. Ben bir list, fiiller de gözünüzün önünden geçsin diye böyle yazdım çoğunu. Sadece birer örnek vermek istemedim. Ama bu görüntüye aldanmayın. Sizin ağzınızdan çıksın, doğru kullanımını o nokta noktalara farklı şeyler koyarak söyleyebilirsiniz. Ağzınızdan doğru çıkıyorsa doğru çıkar. O I think, I don't think doğru kullanırsınız. I believe, I don't believe işte. E, I hear, I don't hear. It looks, it doesn't look gibi kullanabilirsiniz. İstisnalar da sonraydı. Umarım biraz daha kafanıza netleşmesine yardımcı olmuştur. Görüşmek üzere.